Dünya Şampiyonası finalleri, sen de biletini Biletino ve Biletix üzerinden al. Bu şansı kaçırma, bu heyecanı kaçırma diyoruz ve savaşlara döneceğiz. Sky Only rakiplerine problem yaratmaya devam ediyor. Ama yadoo Aliens güzel kaldı. Face keza yine kıyı şeridine geçti. Gayet güzel kalacak bu arada. Farklı bölgelerde savaşlar gelmeye devam ederken MB'nin de SD ile olan savaşını görüyoruz.
Oo!
Fistboy iki tane rakibini düşürmeyi başardı. Bir takım arkadaşı yerde.
Fazla canını götürmedi oyuncunun. Şimdi artık Nasr'ın gelmesiyle birlikte buradaki savaş hareketlenecek. Yakın mesafede Boboho oyuncuları düşürmeyi başardı. Takım arkadaşları da buraya doğru katılacak.
Çok iyi oynuyor burayı.
Wolf ekibi sıktan sonra 4 oyuncu devam edebilecek. Yalnız gelen bomba 3 oyuncumuzu yere düşürdü.
Hayır!
Yerde 3 oyuncumuz var. Beka bir bomba daha gönderdi Yekta.